Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de size bahçemizden topladığımız kayısı, bu da bunun iyilerini reçel yapacağım arkadaşlar. Biraz eziklerini, çürüklerini de marmelat yapacağım. Birlikte yaparız inşallah. İyice güzelce yıkayayım, temizleyeyim bunu. Ondan sonra yapalım birlikte. Arkadaşlarım bakın kayısımızı. Bu da reçellik kayısımız. Şekerimiz de burada tenceremize. Şimdi ben bu kayısımızı böyle açtım. Kötü yerlerini aldım. Şimdi tenceremize bir sıra koyalım. Orada da tut kompostularımız var arkadaşlar. Bir sıra kayısı, böyle bir sıra şeker düşmanı bu. Şeker. Böyle üstünü örtecek şekilde arkadaşlar dökelim. Şimdi yine tekrar bir sıra kayısımızı ama bu tarif çok güzel oluyor arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olmanız ve zil butonunu açmanız benim için çok mutlu eder beni arkadaşlar. Zil butonunu açarsanız, videolarımı beğeniyorsanız yorum yapmayı, beğeni, like atmayı unutmayalım. Abone olmak tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Bu şekilde bakın. Şimdi kalan kayısımı da hepsini koyayım. Önce marmelatımı yaptım arkadaşlar. Marmelat eşkirdi. Tenceremde başka tencerem var ama o çok büyük. Şimdi üzerine örtecek kadar şekerimizi koyalım kayısımıza.
Ertesi gün pişirelim arkadaşlar bunu. Böyle sulansın kendi. Ağzını kapatalım. 24 saat sonra pişirelim arkadaşlar bunu. Pişirirken de birlikte yaparız. Reçelimizi yapmaya başlayalım arkadaşlar. 24 saat geçti aradan. Bakın sulandı. Hiç su koymadım. Bir kat kayısı, bir kat şeker koymuştuk. Şimdi bu kaynasın. Böyle bir kaynasın. Ondan sonra ne işlem yapacağız birlikte yaparız arkadaşlar. Daha yeni koydum ocağa. Bakın. Reçelimiz oldu arkadaşlar, bakın. Kıvamı da oldu. Rengi de sarardı iyice. Ben daha önce aldıydım. Daha kaynıyor. Dağılmadı da. Kayısının cinsine göre dağılabiliyor arkadaşlar. Çekirdeği tatlıysa kayısımızın içine de pişerken koyabilirsiniz. Kırıp çekirdeğini, öyle de lezzetli oluyor. Şimdi kavanozlarımıza kapatalım. Sıcak suyla ısladım kavanoz kapaklarını. Şişemizi de kaynar su koydum. Şimdi o suyu bir kavanozumuza dökeceğim. Böyle ısınsın diye döktüm. Şimdi kapatalım, reçelimizi koyalım. Evet arkadaşlar, kayısılarını da gelecek şekilde altına tabak alalım, elimiz yanmasın. Limon tuzu, limon da sıkmadım arkadaşlar. Kavanozlara kapatacağım için bozulmuyor. Yiyeceğimiz zaman açarız, yeriz. Öyle hiç bozulmuyor. Bakın. Çok güzel oldu reçelimiz. Silelim ağzını. Kapağımızı da kurulayalım, su damlamasın. Sulanmasın kayısımız, reçelimiz. Şöyle iyice altına bez tutup iyice sıktıralım. Şilepesini de silelim arkadaşlar. Ters çevirelim. Bir tane daha dolduralım öyle. Sonra da ağzını iyice süt çalar gibi kapatalım arkadaşlar. Beziyle kapatalım. Altı kısık ateşte kaynıyor, daha soğumasın diye. Belki kapağımız tutmaz.
Bu şekilde hepsini dolduralım arkadaşlar. Kavanozlarımızın. Böyle iki kere kırtesi arkadaşlar. O zaman daha güzel tutuyor. Sıktıralım iyice. Size de kolay gelsin. Bakın çok güzel oldu reçelimiz. Hiç dağılmadı taneleri de. Size de kolay gelsin. Afiyet olsun.